Ben kendime sigara isteyecek şimdi ben sadece. Dede dede.
Bırakmadılar gittim. Sonra yemek
Bu Bro Ahmet. Az önceki Ahmet değil Bro Ahmet.
Ya, bak,
Bu böyle bir şeydi ya. Yusuf yeşil yere gitmedi yatağa gitti.
ya yo herkes yeşile geliyor. Orada loot yok. Şurada karşıda var ya. Ya en azından çatıya çıkıyorsun, adamları vurabilirsin.
Hayır silah yok.
Tamam yıktın yıktın.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Anasını siktim, benim yarım haberim yok ya.
Gel beni tut bro, gel beni tut bro. Burada üç tane eşim var. Gel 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 gel. O üstte üç tane leşim var o.
Bu tümünden küfür eden kimdir? İsmini versin bana.
Kim küfür ediyor?
Oğlum bak. Millete karşı.
Oğlum bir tane kit yoktu burada bro.
O bende var.
Bir tane tane. Yavrum neredesin? Oğlum bir tanesi çatıya indi.
Ya ben tam dört tane baygın yaptım, hepsini çaldılar.
İşte dur abi sis atak.
Watch out!
Ha ananı siktim. Sen bana bir kere daha göster.
Oraya.
Aha.
Ben
Ne ananı senin ya.
Help!
Şu da nerede bayıldı?
Marked a location.
Bir uçakla ben geldim.
Ancak kurtuldum. Gel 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 bana mermim yok.
Mermi bitti ya.
Ben bir tane baygın yaptım. Ha geldi adam geldi adam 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 boş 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 adam geldi adam adam.
Yok o onlar ne diyor? Nerede nerede? Yok,
Allah koyayım belki ne oldu?
Ve U M P mermisi nerede var? Galiba o yetimde var diye.
Vallahi
Burada çıkamıyor.
Ben de loot yapmamışım amına koyayım.
Ulan valla ben de. Dört numara oradan son adam vardı ya.
Ben ben dört numara.
Olabilir.
Ben Allah'ına kurban seni var mı Emre? İyi, tamam.
Ay dört.
Yok oyunda kit yok.
Yusuf ki saklamadık ne yapıyor? Kim geldi?
Her şey boş oyunda kit yok. Kilimiz yok.
Tak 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 tak.
Ah,
Watch out!
Kim?
burada ayak izi var.
Bana atar. Nerededir bana söyle.
Yusuf ben olduğum yerde ayak izi var.
Sen kimsin?
Aynen.
Evet. Kaç?
Ulan Baru sen nereden seni öldürdüler?
Beni bıçakladılar lan.
Marked a location.
Ares.
Sen de öylesin.
Yusuf ben lootumu ellemeyin, ben kendim alacağım.
Ya Reis.
Yok valla abi.
Burada Yusuf, burada Yusuf. Aynen.
Sen kaç numarası? İki numara. Ey dur bekle dur bekle.
He. Bir daha var.
Burada öldür evim yıkıldı. Dört numara sen bir arkadaşı kaldır kral.
I'm recalling a teammate. Help!
Sen Allah'ına
Ben biraz
Thanks.
kurban valla.
botu
Ya Yusuf. Gel, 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 burada, burada, burada.
Watch out! Help!
Ne?
I'm recalling a
Please
Beni de çağırsana ya.
teammate.
Bir de kaldır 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 kaldır.
Thanks.
İşte ben kalkam
O ben
I'm
ya.
anlamadım.
recalling a teammate.
Sen sen ya.
Ulan hepsi geldiler.
Thanks.
Yok hepimiz aralıklı öldük.
Nasıl gidiyorum orada ucunu almaya.
Oğlum, hepsi bitti gitti ya. Aha gördüm bak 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 şimdi ne yapacağım lan.
Burayı tuttu.
Al.
Help!
Oğlum bir tanesi var sürekli bak M dört de vuruyor. Gel gel bu tarafa gel. Ya Yusuf Yusuf bak M dört de vuruyor. Gel gel buraya benim yanıma. Orospu çocuğu orada M dört de vuruyor.
Gel gel. Lan bu.
Nerededir o?
Bu
Görmüyorum ha. Elə tek atıyor anasını.
Watch out!
Bu taraflarda bir yerdedir bak. Buradan geliyor bak.
Ha, öyle öldü.
Var o, o öldürdü.
Ha,
Bak hala sıkıyor ha. Var hala sıkıyor bize.
Help!
Bak bak.
Watch
Bu
o bende scope
out!
taraftan da sıkıyor.
var ya.
İşte işte adam burada Yusuf Yusuf.
Watch out!
Bak burada Yusuf.
Marked a location.
Adam burada bak. O silah da burada bak.
Attack the mark!
Bak burada.
Attack the mark!
Gördün mü? O taşın orada var. Kafanı çıkar kafanı çıkar.
Ama ben öldürdüm zaten.
Help!
O Yusuf'u da ediyor valla. O beni öldürdü.
Oğlum,
Hadi beraber TikTok izleyelim.
şu ortada kaldık.
La altında adam var.
Awesome.
Bu arada sen yanına geleceğim. Evet.
Vallahi atsan çok güzel olur ya. Bende scope yok. Bana sekiz x atsan. Var ya drop düşmüyor. Öyle öyle öyle.
Maşallah. Aha. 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 Ya adam keskin nişancıdır ya. Efendim Muhammed.
<laughs>
Tamam. Kaç paket? Tamam. Doğru Muhammed ben yedi paket kısa parlamentini göndersin. Baran sen orada canın gidiyor.
Marked a location.
Ne olacak o? Ne? Baran sağda. Sıkma sıkma ya.
Ya vallahi tam kafadan Muhammed. Ne oldu? Yemin etmiş. He vallahi ben seni biliyordum. Aynen öyle.
Vallahi ben aldım ama.
Ay, Baran maşallah Baran. Ya dört numara kral gerçekten sen sen oynuyorsun ya. Bizim Muhammed de çok güzel pas oynuyor.
Hayır.
Hı hı. Efendim Muhammed. He Baran yanımdadır.
Marked a vehicle.
Bak var var karşındaki taştadır bak oradadır. Baba sağda oğlum gitti. Baran bak orada bir tanesi var. Bir tanesi de çıkmış. Ne dedim ama demek ben de güzel oynuyorum. Bismillah. Bismillah. Dört numara sen Muhammed'i tanıyorsun. Maşallah ne biçim döndü dört numara ya. Of.
Help!
Hı hı.
Ben tam ben sıkıydım o.
Valla.
Can dayı bak o karşı evde.
Watch out!
Tamam bari alana gir bari. Reis bak o küçük pencerede bak küçük pencerede baba.
Yok.
Baba küçük pencerede. Baba. Aa, görüyor musun? Ha ha baba orada orada.
Evet.
Dört numara o küçük pencere. Baba indi galiba yok. Baba pencerede baba sen bak baba. Sen vuracak. Beş. Don don te. Maşallah.
Vallahi o adam.